Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkması sonucu yurdun dört bir yanı İtilaf Devletleri tarafından işgale uğradı. Mustafa Kemal Anadolu'da halkın milli mücadele ruhunu aşılamak için 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nın ilk adımını attı. Havza ve Amasya'da genelgeler yayınlandı. Amasya Genelgesi'nden sonra askerlikle ilişkisi kesilen Mustafa Kemal'i başta Kazım Karabekir olmak üzere Anadolu'daki komutan ve mülki amirlerinin büyük bir çoğunluğunun verdiği desteği sürdürmeye devam ettiler. Mustafa Kemal, Amasya Genelgesi'nde Milli Kongre'nin toplanacağı ve milli mücadele ile ilgili tüm faaliyetleri birleştirmeyi planlıyordu. Ancak Kazım Karabekir ve Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin talebi üzerine Erzurum'da bölgesel bir kongrenin toplanması kararlaştırıldı. Küçük bir okul salonunda başlayan kongreye çiftçi, tüccar, memur, öğretmen, gazeteci, din adamı gibi çeşitli meslek dallarından 54 delege katıldı. İlk gün Mustafa Kemal kongre başkanlığına seçildi. Kongrede manda ve himayenin reddedileceği ve ulusal egemenliğin koşulsuz olarak gerçekleştirilmesi kararı alındı. İlk kez belli sınırlardan geçici bir hükümetten bahsedildi. Başkanlığını Mustafa Kemal'in yaptığı 9 kişiyi oluşturan temsil heyeti oluşturuldu.